Meclis seçsin? Yok. Niye? Niye? Sebep? Bu nedir sen? Ne terörist? Sen kimsin de terörist diyorsun adama? Sen kimsin? Sen kimsin? Sana bir şey söyleyeyim bak. Avukatlık onun için dayanamadın. Onun için dayanamadın. Hakimi niye sürdürdüğümüzü anlatayım dedin. Onun için dayanamadın. Onun için dayanamadın. Ayıp. Ayıp. Zaten bu millete terörist diye diye, bu millete terörist diye diye seçim kazanacağını zannediyor. Kazanamazsınız. Geç o işi. Söyleyeyim mi sana? Bak gizli tanık var. Gizli tanığın ifadesi ortada yok. Avukatlarına bile verilmiyor. Hukuk dışı uygulamalarla ayıp, utanacaksınız. Bu 65 yaşında adamla ilgili söylediklerinden utanacaksın, biliyor musun? Sen söyledin, sen bırak hakimi, hakimi sonra ekledin. Bırak hakim, bırak hakim konuşsun o zaman, sen konuşma. Sen konuşma. Onun için bırak hakim konuşsun. Bırak hakim konuşsun. Sen bunu yapamazsın. Niye biliyor musun? Siyasi esaret bu, siyasi esaret. Sen yapamazsın. Ben yaparım. Ben yaparım. Memnun musun? Memnun musun bu ülkenin ahmak davasından?
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Memnun musun bu ülkenin ahmak davasından?
arkadaşlar müsaade eder misiniz?
Memnun musun?
Arkadaşlar, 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 Sayın Başkanım,
Öyle yok. Öyle yok. Millete terörist demeyeceksin.
Sayın Başkanım,
Ağzına o lafı kapatırlar yani. Sen değil. Şimdi
arkadaşlar, arkadaşlar, birazdan grup başkan vekilimiz konuşacak, cevap verir.
insanları terörist diye diye böle böle seçim kazanma kültürünü bitireceğiz kardeşim.
Sakin olalım.
15 Temmuz'dan önce terörist değil, 15 Temmuz'dan sonra terörist ya da 15 Temmuz'dan önce bir şey yaptıysan suçlu değil, sonra suçlu. Aynen şimdi yaptığınız gibi işinize bakın. 2 sene sonra başka şeyler söyleyeceksin. Ya senin yanında konuşmadığımı biliyorsun sen. Seni adam yerine koymam.
Arkadaşlar, başkan,
Yanında ağzını açamazsın, orada kendini ifade ediyorsun.
arkadaşlar, başkan, arkadaşlar,
Ne biçim bağırıyorsun? Ne biçim bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun?
Sen konuşurken sen bağıramazsın.
Arkadaşlar. Başkanım.
Ben konuşuyorum.
Sayın Başkanım.
Hadsiz seni.
Sayın Başkanım.
Yarım saattir
Arkadaşlar. Başkanım. Sayın Başkanım. Arkadaşlar. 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 Sayın Başkanım. Sayın Başkanım. Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
benim arkadaşıma terörist demeyecek.
Sayın Başkanım.
Benim arkadaşıma terörist demeyecek.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen sakin olur musunuz? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Lütfen sakin olur musunuz? Arkadaşlar müdahale. Arkadaşlar müsaade eder misiniz? Sayın Başkanım. Lütfen. Lütfen. Arkadaşlar. Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Sakin, sakin.
Sakin olun. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, birazdan grup başkan vekiliniz konuşacak. AK Parti Grup Başkan Vekili konuşurken cevap verir. Başkanım lütfen buyurun. Buyurun başkanım.
Tamam, evet. Değerli arkadaşlar, bu sürdürülen soruşturmalar, davalar, kayyum uygulamalarıyla kendisini milletin üzerinde gören, kendini İstanbul'un ve bütün ülkenin üzerinde gören, kabul eden bir aklın kendi acizliğini ilan etmesinden başka bir şey değildir. O akıl İstanbul'a yatırım ve hizmet konusunda sergilediğimiz ve sergileyeceğimiz üstün başarının karşısında acizdir, aciz kalmaya devam edecektir. İsrafı bitirip milletin parasını millete verme kararlılığımız karşısında da acizdir, acizliğine devam edecektir. Bu akıl vatandaşları ayırmayan, partizanlığa asla geçit vermeyen, liyakati esas alan yönetim anlayışımız karşısında acizdir, aciz kalmaya devam edecektir. Çarşıda, pazarda vatandaşın karşısına çıkamayanlar, ben pazardan hiç ayrılmadım, ayrılmayacağım. Çünkü vatandaş benim yüzüme ne varsa söylüyor kardeşim. Vatandaş milletin sevgisi ve takdiri karşısında gördükleri bu durumdan ötürü acizdir, acizliğine devam edecek. Bir kez daha gururla ifade ediyorum ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 29 stratejik planı ve 2025 yılı bütçe tasarısı hemşehrilerimizin sevgi ve takdirine layık olabilmek adına hazırlanmıştır. Tek bir hedefi vardır. Bu millete hizmet etmek ve bu milletin yaşam kalitesini arttırmak. Milletin evlatlarına eşit, adil ve yeni fırsatlar var etmek. Bu belgelerin temeli milletin parasını millete vermekten ibarettir. Başka bir yolu, yolculuğu yoktur. Sözlerime son verirken gerçekten ülkemizin ekonomisini, adalet sistemini, eğitim sistemini, sağlık sisteminin, yani aklınıza gelebilecek tüm alanları gün gün çalışamaz hale getiren üç önemli eksiği hatırlatmak isterim. Güven ortamının kaybolması, uygulanan politikaların itibarının olmaması ve istikrarın kaybolmuş olmasıdır. Bu üç kavrama hasar verirseniz ekonomideki bütün dengeleri alt üst edersiniz. Türkiye'de ne yazık ki son bir yıldır politika faizi %50 ama buna rağmen enflasyon düşmüyor. Keşke düşse. Keşke ülkenin ekonomisi çok iyi olsa. Keşke dar gelirli insanlarımızın geçim sıkıntısı olmasa. Bunu bugünkü iktidarı yönetenlerden daha fazla istediğimi iddia ediyorum. Çünkü daha iyi ekonomik koşullarda daha güçlü bir Türkiye için daha anlamlı mücadele veririz. Bugünkü ekonominin kötü olması hepimizin canını yakıyor. O bakımdan vatandaşlarımızın düştüğü bir durumdan çıkmanın yolu ve yöntemi az önce ifade ettiğim gibidir. İnandıramıyorsunuz vatandaşımızı. Çünkü iktidara olan güveni düşüren uygulamalar yapıyorsunuz. Az önce anlattığım uygulamalar gibi. Yurttaşlarımızın sorunun sebebi olan çözümü yaratamayacağınızı biliyorlar. Ne yazık ki ülkenin gündemini saçma sapan işlerle meşgul ederek bu güven ortamını daha da yıpratıyorsunuz. O bakımdan olmuyor. O bakımdan yanlış uygulamaları, faiz sebep enflasyon sonuç gibi asla bilimsel olmayan, ekonomiyle bağdaşmayan yöntemlerin artık bu ülkenin üzerinden kaybolup gitmesi lazım. Astarı olmayan davaların, kayyum uygulamaların, türlü hukuksuzlukların gerçekten ülkemizi dünya standartlarının birçok parametresinin dibine doğru indirmektedir. Keza ekonomik istikrar da aynen öyledir. Çift haneli enflasyonu dünyada tek konuşan biziz. Utanç verici bir durumdur bu.
Sadece bir kişinin iki dudağı arasında sıkışan bir sistem bu ülke için kötü bir sistemdir. Değerli meclis üyeleri, bahsettiğim işte üç kavram bütün politikaların, ülkemizin bütün sorunlarının çözümünün temelinde yatmaktadır. Bu bütçe ve politika anlayışımızla İstanbul'a ve tüm Türkiye'ye en büyük vaadimiz budur. Vatandaşlarımız bizim sunduğumuz değerlere, politikalarımıza ve çalışmalarımıza itibar etmiştir. Büyük destek vermiştir. İstanbul'da istikrarı o şekilde sağladık. Vatandaşlarımız içinden geçmekte olduğumuz bu tarihi dönemeçte her birimize ayrı ayrı çok büyük sorumluluklar yüklemektedir. Yaşadığımız onca sorunlara rağmen bu aziz şehre ve büyük millete yürekten inanıyorum. İnanıyorum ki teknoloji ve inovasyona dayalı bir stratejiyle şehrimizi ve ülkemizi sıçrayarak kalkındırabiliriz. İnanıyorum ki tarihimizden gelen değerlerimizi koruyup güçlendirerek güçlü bir hukuk devleti, çok güçlü bir hukuk devleti mutlak yeniden inşa edebiliriz. Vatandaşlarımızın hak ve özgürlüklerini mutlak garanti altına alabiliriz. Küresel düzeyde işbirliği ve dayanışma esaslı bir demokratik düzeni hep birlikte inşa edebiliriz. Hep birlikte. Son 20 yılda toplumsal birlik ve dayanışmayı yeniden inşa edebiliriz. Tarihin bu zor dönemecinde ülkemizde yanlış giden işleri düzeltmek, kentlerimizi ve doğamızı korumak, demokrasimize sahip çıkmak için gücümüz de var.